Evet arkadaşlar, Mart'ın dokuzu bugün. Gene memleketimizdeyiz, Safranbolu'dayız. Bugün sizlere şeftali aşısını göstereceğim. Şeftali nasıl aşılanır, neler dikkat edilir, hangi aşılar uygulanır, onları dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Ahmet amcanın bahçesindeyiz. Meşhur <laughs> Yeni Dünya aşımızda kameramanlık yapan Ahmet amcanın bahçesindeyiz ama bugün kameramanımız Ozan kardeşim geldi. Sağ olasın, Allah razı olsun kendisinden. Ee, güzel video çekeceğiz inşallah. Şöyle e, bir şeftali ağacımız var. Buna şimdi yarma aşı yapacağız. E, şeftaliye kabuğu ince olduğu için e, yarma aşı, e, ya kalem aşılarından yarma aşı ve kakma aşı e, yapılabilir. E, göz aşıları da şöyle ince dallarına da göz aşıları e, yapılabilir, tercih edilir. Bugün hava biraz serin, e, soğuk. Onun için böyle bere falan taktım biraz. Şimdi önce ağacımızı kesmekle başlıyoruz. Her zamanki gibi şöyle bir ağacımızı bir kontrol ediyoruz. Ee, düzgün yarılabilecek bir yerini ağacımızın tespit ediyoruz. Şöyle aşı mesafesi yaklaşık elli santim, kırk elli santim olarak belirliyoruz. Ve şöyle nerede güzel yarılabilir? Budaksız bir yer seçiyoruz. Bakın şurası gayet düzgün. Bakın şurası, yani şu bölgeyi gayet düzgün yarabiliriz. Onun için buradan kesiyorum. Evet. Aracımız sağlıklı, sıkıntı yok. Şimdi ağacımızı perdahlıyoruz. Perdahlarken
Ahmet Hocam, sen burada aşılamadığın ağaç kaldı mıydı ya?
kaldı hocam, kaldı. <laughs> Evet.
Kaldı mı? Onları tamamlıyorsun herhalde sen.
Evet.
Ha pardon ya.
Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok.
Biz de videoya
Şimdi şöyle kalemimiz var bakın arkadaşlar. Üzerlerinde sürgün gözleri var. Tek yıllık kalem. Bunların meyve, e, bunların göz boğumları çok dar. Onun için kalemimiz en az şöyle şu kadar olacak. Üzerinde dört beş göz olacak. O sizi yanıltmasın. Normalde üç göz, üç göz bırakıyorduk. Ama bunun üzerine dört beş göz olabilir.
Şöyle. İkinciyi de kalemler orantılı olacak şekilde birbiriyle. Şöyle iki tane kalem aldım. Bakın, normalde üç tane göz bırakıyorduk ama bunların boğum araları çok kısa. Ee, yani bunda üç tane göz bırakmış olsanız yani şu kadar bir kalem olmuş olacak. O da kısa olacak. Mecburen dört beş göz onu bırakıyoruz. Şu kısmını açacağız kalemin. Gene üzerinde üç veya dört göz kalmış olacak. Şimdi kalemlerimizi açmakla açmakla başlıyoruz. Şöyle kalemin e, düzgün kabuk olan bir kısmını e, anacın dışına getireceğimiz için orayı bir kere ilk önce kafamıza belirliyoruz. Kalemi açarken arkadaşlar sürekli elimizle çeviriyoruz. Bakın şurası düzgün. Şurası biraz, bak şurada şey var. Ee, şurada bir göz var. Onu mecburen alacağım için şurası düzgün olduğu için şurayı kalemin e, anacın dışına getiriyorum. İçine gelecek yeri şöyle belirliyorum önce. Oraya bir ufak bir kesim alıyorum oradan. Buraya muhakkak kerti yapıyoruz. Bundan bir önceki e, videoda kerti yapmadan da bir kalem koymuştum. Orada izlediyseniz kalem oturuyor ama e, dışarıdan en ufak bir müdahaleyle kalem oynayabiliyor kert açmazsanız. Ama kert açarsanız buraya kalemin oynama şansını ortadan kaldırıyorsunuz. Bak kalem şu şekilde. İkinci kalemimize geçiyoruz. Şimdi şu kısmı, bakın şu kısım düzgün. Bu kısmı anacın dışına getireceğim. Onun için şuradan alıyorum. Arkasını da alıyorum. Bak şu kısmı anacın dışına getireceğim. Şu, şu kısım içeri gelecek. Burada dikkat etmeniz gereken şey anacın dışına gelecek kısmı güzel yontmak. İçi önemli değil. İç tarafa gelecek kısım önemli değil. Çünkü kaynama şuradaki kabuktan oluşacak. Dediğim gibi şeftali aşılıyoruz. Şeftaliye yarma aşısı yapacağız. Şu yüzeyleri mümkün mertebe pürüzsüz hale getiriyoruz. Kalemimizi biraz daha alalım ucunu. Kalemimizin şekli şu. Şurada bir göz var ama sıkıntı değil. Şöyle koparalım onu. Kalemimizin şekli bu. Şöyle şurası iç, içeride kalacak kısım. Şurası ağacın dış kabuğuna örtüşecek kısım.
Ağacımızı perdahlamıştık daha önce ama e, perdahlamayı siz e, kalemleri açtıktan sonra yapın. Çünkü hemen buradan ağaç nem kaybediyor ve hemen dokular renk değiştiriyor. Şimdi, <laughs> şimdi bu bıçağı göstermeden olmaz. Bir önceki videoda da gösterdim ama en son yarma bıçağımız. Bakın. Ayhan Çağıltay abimizin en son eseri bu. Mükemmel. Kalınlık falan harika. Kendisine teşekkür ediyorum. Şöyle ağacımızın, bakın şurada budak var. Bu tarafta da budak var. Şu arada budak yok. Muhtemelen buradan ağaç güzel yarılacak. Biz budaksız kısmını belirliyoruz. Şöyle tam ağacın ortasına, merkezine gelecek şekilde hafifçe yarıyoruz. Güzel. Şimdi birinci kalemimizi yerleştiriyoruz. Ağacın dış kabuğuyla kalemin kabuğunu denk getiriyoruz. Bir önceki videoda da bahsettim. Ee, kalemi hafif hafif içeri olması gerekir diyorlar. O anacın kalın olduğu, anacın kabuğunun çok kalın olduğu ceviz aşılar için geçerli. Bu ağaçların, ağacın kabuğu ince olan ağaçlarda siz kabuk kabuğa denk getirin. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Şu kalemi takarken de şu yarma baltasını buraya takıyoruz. Kalemi koyduktan sonra kalemi çakmıyoruz arkadaşlar. Elimizle yerleştiriyoruz. Şöyle kanırtıyoruz ağacı. Elimizle yerleştiriyoruz kalemi. Bunu buraya şu ağacı kanırtmadan kalemi takıp da üzerine vurursanız şu kalemin dış kabuğu soyulabilir. O zaman aşınız tutmaz. Çakmıyoruz kalemi. Kalemi elimizle yerleştiriyoruz. Yani şu şekilde. Şuradan da alabilirsin. Çok güzel kabuk kabuğu denk geldi. Kalem oturdu. Şuradaki fazla yarılan kısım, o zaman şuraya gösterebilirsin. Şurada, şurada fazla yarılan kısım e, sizi endişeye sevk etmesin. Bu hiç önemli değil. Zaten milimi milimine yaramazsınız bunu. O ağaç, ağaç oradaki yarığı çok kolay kapatıyor. Şimdi streçle her zaman olduğu gibi aşı yerini hava almaması için kapatıyoruz.
Her aşımda söylediğim gibi çamur, başka bir şey kullanmıyoruz. Sadece streçle sarıyoruz. Tabii bu aşıların ben sonra tutmuş hallerini de sizinle paylaşacağım. Göreceksiniz. Çamura falan hiçbir şeye gerek yok. Aşılarınız gayet güzel tutacak. Ve olmazsa olmazımız kot bezimiz. Şu araya toprak, toprak koyabilmek için kumaşı biraz yukarıdan başlıyorum sarmaya. Şöyle. Sonra aşağı doğru iniyorum. Sıkı sıkıya sardık. Şöyle. Hem bu kalemlerin oynama şansı yok. Hem aşı yerini muhafaza ediyor, hem kalemleri muhafaza ediyor. Gayet kullanışlı bir şey oluyor. En son açılmaması için bantla bantlıyoruz. Şimdi buradaki boşluğa nemli toprak da olabilir, kuru toprak da olabilir. Zaten mevsim olarak yağışlı bir mevsimdeyiz. İki günde bir yağmur yağar veya haftada bir yağmur yağar. Yani buraya siz kuru toprak da doldursanız olur. Ee, üzerine yağmur yağacağı için toprağı nemli hale getirecektir. Nemli toprak da koyabilirsiniz. İkisi de olur. Şöyle bastırıyoruz. En son şu şekilde bırakıyoruz. En son işlem kalemlerimizin nem rutubet kaybetmemesi için üzerlerini macunla kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şeftaliye yarma aşımız bu şekilde. Ee, yaklaşık bir ay içinde bu gözlerden patlamaya başlayacak. Buradan sürecek. Sürmeye başladığı zaman ağacın sağına soluna iki tane muhafaza etmek için biz herek deriz. Ee, şöyle herek bağlarsanız, buradaki sürgünleri de sürmeye baştan sonra onlara bağlarsanız, e, hem dallarınız e, güzel bir şekilde gelişir, hem kırılma riski ortadan kalkar. Onun için böyle bir muhafaza yapmanız gerekir. Aşımız bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.